Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta oyun oynuyoruz. Petler girer girmez verdiler. Ben de anlamadım niye pet verdiler. Şimdi şuraya şuradan bir tane açacağız biz. Açalım. Para yokmuş ki. Ne kadar para istiyor? yüz elli istiyor. Kırdık. Yeni bir kılıç mı gösterecek? Biliyoruz. Burası. Oo, bundan sonra bu varmış. Kılıç mı bu ya? Kılıçmış o. Bilmiyordum. Oo, bu da üç yüz ya. Pet yeri nerede? Göremedim. Hı, burada. Bunlar neymiş? on sekiz nokta beş. Para lazım. Para nerede yazıyor? Yukarıda yazıyor. Şunları alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Ha, güzel. Şimdi bana pet açtıracak. Evet. Açıyoruz. Kaya balık. Kaya balığı mı? Ka kalabalık mı? Yok, bunlar güçsüz ve açmayalım, bunlar güçsüz. İkinciyi falan ya da ikinciden sonrasını açalım. Güçsüz geliyor arkadaşlar petler yanında. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız, abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videoların devamının gelmesini istemiş olursunuz. Biliyorsunuz on like yeni bölüm, annemin kanalının linki yorumlarda. Aa, param bayağı olmuş. Hemen şuradan alalım. Ve arkadaşlar videolarımı seviyorsanız ve yeni videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ne kadar istiyor ikinci? İkincisi Robux'lu mu? Robux'lu galiba. Evet. İkincisini Robux'lu satıyorlar. İlla diğer bölgeler vardır. Şurada görüyorum bir tane. E biz nereye gösteriyoruz şimdi? Ben zaten bunlara dalıyorum. Ne yaptı şimdi bu az önce?
Kafasını kırdım. Dövdüm onu. Şöyle. Çarkıfelek mi? Çarkıfelek değil mi? Tamam, anladık. Tamam, para da aldık, anladık. Adam dövüyoruz biz önce bu oyunda. Güzel oyunmuş ha. Hemen gidelim. Kovalama yetenekleri yok. Ana var, bir çarkıfelek de var. Alayım şimdi. En iyi silah. Ana en iyi silah alıyoruz zannediyorum ben. on üç nokta beş K. Bu ne ya? Ha. Çarkıfeleğe gidelim ya. Bakalım neler varmış çarkıfelekte. Giderken para kazan. Ya biz niye silah sıkar gibi kılıç kullanıyoruz? Pat diye ses geliyor. Ay gerçekten çarkıfelek varmış. Ben yanlışa tıklamışım. Uy inşallah güzeldir. İnşallah o silah gelir. Gerçi jet, jet daha da güzel olurdu. Ama ikide bir para veriyor mesela. Bu dağı gelseydi keşke. Neyse bakalım. Ya verdiği pet de ezik bir şey ya. Kötü birader. Ben ne yapayım onu? Şu petler arasından kötü. Suda yüzüyoruz. Şurada bir şey var. Patron diyor. Dostu mu varmış buranın? Vuruyorlar mı? Ya bunlar vurduklarını mı zannediyorlar? Galiba vurduklarını zannediyor bu arkadaş. Bu arkadaşlar burada niye A F K bırakmışlar? Ay ben gidiyorum. Işınlanma var. Aman ya. Bir kere de parasız yapmış şunu. Parasız olan bir ışınlanma görmedim hayatımda. Bu neymiş? Aa buradan da alabiliyoruz. Ya birader her şeyde şey yani. Evet hatta neler yapabiliyoruz? Oo, oo. Şeyleri görebiliyor musun ya?
Hemen alalım. Nerede? Allah. Evet, tamam. Aldık. Oo, artık yeni bölgeye gidebiliriz. Ne kadar istiyor burası? Gerçi buradan bakılmayacak ki. Of, kılıç çıkarı. yirmi beş K'ya gidiyoruz. Kodlar, kod var mı acaba bilmiyorum. Kesin para ister ha. Direkt az önce para istemeden otomatik mi açtı? Az önce para istemeden otomatiği açtı. Nasıl olur ya bu böyle? Buradayken kılıç satın almak kalmayı açsa, otomatiği parayla açsa daha mantıklı olmaz mıydı? Otomatik açtı adam ya. D P S. D P S diye bir şey mi var? Öldürelim. Of, tek atıyorum. İki attım. Tek atıyorum abi. Pot. Boşa sallamazsam tek. Kestim. Şuna da bir tane. Tamam. Ülkenin zorunu kesiyoruz be. Şu boss'u deneyeceğim bir de. Kardeş boss, boss orada. Adam çubukla giriyor boss'a birader. E boss da öldü. Bakayım paralara, diğer bölgede açıldı. E boss bu çok karlıymış. Şurada yine gider ayak bizi kazıklamak isteyen bir pet var. Abi gider ayak beni al da kazıklayayım seni diye. Işınlanıyor. Işınlan. Hani ışınlama paralıydı? <laughs> Komik pet. Aman aman bunlar ne böyle? Satıyor ne? Kayıt satıyor. Vay. Geliştiririz gitmeden. Bakalım buradaki bedava ya da Robux dışı parayla ya da Robux. Oo, buranın pet yirmi beş K. Lanetli adalar dört milyon. Aman aman o ne? Tövbe estağfirullah.
Bakalım ilk şey ne kadar istiyor. Öyleymiş bu bu. kırk beş K istiyor. İlk önce bir petine bakalım bakalım. Verdi parayı. Bir pete bakalım ilk önce. Pet güzel mi? Benimkinden iyi mi yoksa açacağım baya. Hop açıyoruz. Tak tak tak. Bam, örümcek. Örümcekten korkar mısınız? İki neyi birader? İki neyi? Evcil hayvan. Donan, ben donan mı dedim? Niye? Neyse arkadaşlar, oyun güzel. Ben size söyleyeyim yani oyun güzel. Bu arada arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar kanala abone ol, kanala, kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. on like yeni bölüm biliyorsunuz arkadaşlar. Annemin kanalının linki yorumlarda. Like atarsanız yani böyle videonun devamının gelmesini istemiş olursunuz. Ve videolarımı seviyorsanız bildirimleri açarak yeni videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.